Bade!
Oyalanırsın diye dergi getirmiştim ben sana.
Pınar sen Rüzgar'ın yanına çık, ben açarım kapıyı.
Ay vallahi çok iyi olur Münevver Hanım ya. Paşanın da sabrı kalmamıştır şimdi. Ben de ona bakayım.
Hoş geldiniz Celal Bey. Buyurun.
Merhaba Münevver. Bade evde mi?
Evde evde. Ee, ama galiba banyoya girdi.
Ters bir zamanda geldim ben galiba.
Olur mu öyle şey? Buyurun geçin lütfen.
Sağ ol.
Şöyle alayım sizi. Ben hemen Bade'yi çağırayım.
Münevver, Yusuf nasıl oldu?
Ee, bildiğiniz gibi.
Benim bildiklerim pek hoşuma giden şeyler değil. Bu arada olanlar hep Bade'ye oluyor. O kadar söylüyorum. <laughs> Ama dinleyen kim?
Ee, biliyorum Bade için endişeleniyorsunuz. Yani babası olarak iyiliğini istiyorsunuz ama... size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Tabii haddim değil. Bence bırakın bildiği yolda yürüsün. Yoksa sonuçları kötü olabiliyor.
Ben onun babasıyım Münevver. Onun fark etmediği şeyleri göstermek benim vazifem.
Anlıyorum ama Bade gayet akıllı bir kız. Üstelik de çok güçlü. Yaptığı sadece aşkına sahip çıkmak. Ve bunu inançla mücadele ederek yapıyor. Hem de hiç korkmadan. Düşünsenize, abimi Havva'nın mezarında buldu. Ama yine de ona sarılıp eve geri getirdi. Kolay bir şey mi?
Baba?
Hah, geldin mi? Ben izninizle rüzgara bakmaya gideyim.
Kocanı eski nişanlısının mezarından toplamışsın. Doğru mu? Hı? Ben sana bir ölünün aşkıyla mücadele edemezsin demedim mi? Bak, adam geldi, gelir gelmez doğru soluğu sevgilisinin mezarında aldı. Nasıl tahammül ediyorsun ha? Ben seni bunun için mi yetiştirdim? Bunun için mi bu acılara katlan dedim? Ha? Bunun için mi büyüttüm?
Baba biraz sessiz lütfen.
Sessiz olamam, olamam. Bana bak Bade. Bırak bu işleri. Doğru eve gel, tamam mı? Emin ol ki burada çektiğin acılardan daha fazlasını çekmeyeceksin evde.
Baba, bunu yapma. Beni buna zorlama.
Zorlama, öyle mi? Zorlama. Peki, al sana zorlama. Ya bu evliliği bitireceksin ya da bizimle ilişkini.
Yusuf benim kocam. Ben onunla bir aile kurdum. Bırakmaya da hiç niyetim yok.
Son sözün bu mu?
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Peki. Peki.
Bade, iyi misin?
Ah Yılmaz Beyciğim hoş geldin. Hadi terasa geç, yemek hazır. Ben de Yusuf'umu alıp geliyorum.
Ben yemeyeceğim Hamiyet. Pek keyfim yok. Biraz uzanacağım ben.
Aa, neden ayol? Çok güzel yemekler yaptırdım. Hem size bir sürprizim var.
Yemeyeceğim dedim Hamiyet.
Aa, yavrum. Niye karanlıkta oturuyorsun? Canım. Hadi. Bak masamız hazır. Gel gidelim.
Aç değilim anne.
Ama yavrum yemeye yemeye iyi olmazsın ki. Ayrıca en sevdiğin yemekler var masada. Hem ben size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hadi benim aslanım. Kırma anacığını ha? Güzel oğlum benim. Teşekkür ederim. Sağ ol Sultan.
Ben istemiyorum abla.
Ama yavrum, Sultan ellerinde yaptı. Harika bir çorba.
Sen de ne söyleyeceksen söyle artık anne.
Ay ben tatlılardan sonra söyleyeyim dedim ama dayanamadım vallahi. Evet, söyleyeceğim. Sürpriz.
Bunlar ne anne?
Balayı paketiniz. Ben iki tur ayarladım. Böyle gemiyle bütün adaları dolaşırsınız. Hı? Ondan sonra da eğer arzu ediyorsanız İtalya, Floransa, Roma, Venedik, Sicilya. Oh, Yusuf'un buraları hep çok görmek isterdi. E ben de balayı bir fırsat dedim. Değil mi canım? Sevindin mi bir tane?
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? He?
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ben kendimdeyim zaten. Kendimde olmayan sizsiniz. Rahat bırakın beni. Anlayın artık, üstüme gelmeyin.
Yusuf lütfen. Annem bizi düşündüğü için, bizim iyiliğimiz için yapıyor.
Sen de bilmiyormuş gibi davranma.
Oğlum dikişlerin.
Etrafımda dolanmayın. Hiçbir şeyinizi istemiyorum. Hiçbirinizi istemiyorum. Bade. Bak seninle bu yola çıkarken başarırım dedim biliyorum.
Her şeye yeniden başlamak istedim. Seninle evlenecektim. Geçmişi unutacaktım. Ama böyle olacağını bilemedim. Bilemedim. Ben de aldım artık Bade. Yaşadığım bu şeyleri kaldıramıyorum. Sen de benimle birlikte perişan olma. Buna bir son verelim artık. Boşanalım.
Ne dedin sen?
Boşanalım Bade. Doğrusu bu. İkimiz için en doğrusu bu.
Sen ciddi misin?
Yapamıyorum Bade. Olmaz böyle, olamayız. Hemen başlatalım işlemleri. Boşanalım artık.
E bu kadarını da pes yani. Şu haline bir bak Hamiyet.
Ay bir dur Yılmaz, dur.
Esas sen dur. Bu çocuklara bir rahat huzur vermedin ya. Öyle karı kocanın işine pek karışılmaz.
Bana baksana sen Yılmaz Bey. İçeridekileri karı koca mı sanıyorsun sen ayol? Senin oğlun kızın yüzüne bile bakmıyor. Yanaşmıyor bile.
Kimin kabahati peki?
Ay.
Yahu çocuğun dünyası başına yıkılmış, sen sanki hiçbir şey olmamış gibi tutmuşsun, dünya seyahatleri gibi seyahatler düşünmüşsün, organize etmişsin.
Ay Yılmaz Bey bir sussana ayol, hiçbir şey anlamıyorum. Ayrılıyorlar mı? Özür mü diliyor? Ne oluyor? Senin yüzünden hiçbir şey duymadım.
Hamiyet!
Karışma bana.
Bade. Niyetim seni kırmak değildi. Ama elimden başka bir şey gelmiyor.
Bari sen anla beni.
Ah be yavrum. Ne oluyor Yusuf'um Allah aşkına ha?
Hiçbir şey söyleme artık anne.
Gönül yarasına merhem fayda etmez. Hamiyet.
Badeciğim. Ne oluyor bir tane? Niye ağlıyorsun böyle?
Yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Ah be güzel kızım. Bana da anlatsan ha? Belki yardımım dokunur.
Yusuf size gereken açıklamayı yapar. Lütfen. Lütfen.
Peki yavrum. Peki.
Konuşmadı değil mi? Sana o kadar kızı yalnız bırak dedim ama ha dinleyen kim? İlle sen bildiğini okuyacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.